Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün tabletimi okula gönderdim. Okula götürdüm. Alarmı olduğunu unutmuşum ya. Herkes anladı. Ben de öğretmenim bir yalan uydurdum. Öğretmenimden de hangi yalanı uydurdum biliyor musunuz? Saatim kaybolmuştu da saati öğrenmek için almıştım dedim. Aslında oyun oynayacaktım ama öğretmen tabletimi okul çıkışına kadar vermeyeceğini söyledi. Okul çıkışında verdi. Ben de ama ondan sonra öğretmen dedi ki senin velin kim demişti. Ben babam da ama ben annem de velim olduğu için babam döver diye annem dedi. <coughs> Annenin ismi ne dedi. Ben de Nermin dedim. Öğretmen Naima dedi. Hayır, Nermin dedim. Ha dedi. Ben de arayacak sandım. Ben sonra gittim eve. Kapıda zil çalmıştım sonra Allah'ım ne olur öğretmenim aramamış olsun annemi dedim. Sonra dualarım kabul oldu. <laughs> Oley be. Baba geliyorum. <laughs> Bu kadar da değil arkadaşlar. Ben ilk önce eve giderken çok üzülmüştüm. Allah'ım neden <laughs> gönderdim ki? Keşke oynamasaydım dedim. Ondan sonra alarmı sildim. <laughs> Ne garip bir şey ya. <laughs> Ama baktılar. Fatma bakabilir miyiz tabletine dediler hepsi. Baktılar. Sonra benim yaptığım videolara bakmaya çalıştılar. Ben de hayır bakamazsınız, bu benim tabletim dedim. Ya ne olur bakalım, ne olur bakalım dedi. Hayır benim tabletim ya dedim ve çantama koydum. Biricik tabletim, seni çok severim.
Tabletim. Ve bir de neden bana abone olmuyorsunuz? Videomu niye beğenmiyorsunuz? Niye yorum yapmıyorsunuz? Neden, neden, neden? Neden? Tam. Ama ne olur abone olun. Ne olur, ne olur. Neyse, miyim? Tamam. Hadi görüşürüz. Öpüyorum.